Geçen gün Beşiktaş eski futbolcularından benim de abim daha çıktığımda Ertuğrul Sağlam'ın doğum günü kutlanıldı. İbrahim Toraman'ın doğum günü kutlanıldı. Benim bugün doğum günüm, niye kutlamadılar? Buradan bir şey olur mu? Bak, kutlayıp kutlamaması önemli değil.
Değerlerine sahip çıkmayan.
Eğer birinin kutluyorsa benimkini niye kutlamıyor? Anlıyor musun? Bak, en basit olay. Hiçbir şey olmaz abi. Hiçbir şey olmaz buradan. Değerlerine dediğin gibi sahip çıkmadın mı?
Anladım.
Süleyman Seba'nın arkasına saklandın mı? İşler kötü gittiğinde hep Süleyman Seba'yı andın mı? Ya Süleyman Seba'yı ağızda değil, davranış olarak anın, yaşatın. Hepsine söylüyorum bu son dönemde gelenlere.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ne oldu? Niye kutlamıyorsunuz? Beşiktaş düşmanı mıyım ben?
Yok canım.
Ha?
Sen hiç kimsenin düşmanı değilsin.
Ha? İşte bu. Beşiktaş'ın olayı bu. Bireylere indirirsen Beşiktaş'ı, bireylerin popülizmine indirirsen, bile, bireylerin yancılarına, sosyal medyadakilere indirirsen hiçbir şey olmaz abi. Başarı gelmez ve gelmiyor. Gelmiyor, gelmeyecek.